İzometrik çizimlerde parçanın ayrıntılarını görmek için şekil kesilmiş gibi çizilebilir. Şimdi yapmış olduğumuz bir izometrik çizimin kesit görüntüsünü oluşturalım. Şeklimizi tam ortadan kestiğimizi varsayalım. Line komutumuzu çalıştıralım ve şeklimizin taban kısmından çizim yapmaya başlayalım. Kesit çizgilerini belirlerken çizgilerimi biraz dışarı çıkartmam gerekebilir. Bu fazlalıkları daha sonra trimlememiz gerekecek. Şimdi üst yüzeyde çizdiğimiz çizginin çemberi kestiği noktadan bir çizgi çizerek çemberin de kesit çizgisini çizelim. Şimdi şekildeki karışıklığı önlemek için fazlalık olan kısımları trimleyelim. Kalan çizgileri de silelim. Şeklimizin taban kısmını tekrardan çizmemiz gerekecek. Alt kısım iki yüz birimdi. Bu kısmı çizelim. Üst kısımla da birleştirelim. Çemberimizin kenarındaki çizgiyi de çizelim. Küçük çemberin alt tabana bir kopyasını oluşturmamız gerekecek. Copy komutunu çalıştırıyorum ve çemberi merkez noktasından yakalayıp alt tarafa kopyalıyorum. Çemberin kenar çizgilerini de çizelim. Trim komutumuzu çalıştıralım ve fazla olan kısımları trimleyelim. Son olarak extend komutu ile buradaki çizgiyi de uzatalım. Çizgimizin kesit görüntüsünü oluşturmuş olduk. Şimdi kestiğimiz kısımları hatch komutu ile tarama yapmamız gerekecektir. Hatch komutunu çalıştırıyorum ve tarama tipini seçiyorum. Buradaki Pick Point seçeneği ile tarama yapmak istediğim bölümleri seçiyorum. Tarama sıklığını ve açısını da belirleyelim. Aralıkları biraz arttıralım. Tarama açısını da daha düzgün bir görüntü elde edebilmek için değiştiriyorum. Ayarlarımı yaptıktan sonra OK tuşuna basarak çizimimi sonlandırıyorum.